Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ayına doğanlar için, yükselen Yay burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız gelecek hafta ilgili olacak. Bakalım gelecek haftada Yay burcu neler bekleniyor, neler olabilir? Ve başlıyoruz. Niyetinizi alalım. Baştan bir genel durumunuza ilgili bakalım. Sonra bir özel hayatınızla ilgili bu destemde açılım yapacağım. Ve kariyer, iş, para bu modern destinde açılım yapacağım. Evet, bu açılımımız beni takip edenler için, beğeni koyanlara için, güzel yorumlara yapanlara ve tabii ki bütün izleyenlere şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Yay burcu gelecek haftada neler olacak? Yay burcu gelecek haftada. Kupa üçlüsü, baş rahip, değnek beşlisi, kılıç dörtlüsü, büyücü kartı, kupa yedilisi. Evet, bakalım bu kartlarımız neler işaret ediyor. Evet arkadaşlar, birinci kartımız görüyorum buradan bir kupa üçlüsü. Gelecek haftada Yay burcunun bir aktivite görünüyor. Bu bir arkadaşlarla buluşma olabilir, bir kutlama olabilir, bir düğününüz var. Bir yere gideceksiniz, güzel bir aktiviteye gideceksiniz ve orada bir güzel bir vakit geçireceksiniz. Görüyorum. Bu piknik alanı olabilir, başka bir yerden olabilir. Bir aktivite görünüyor. Ve ikinci kartımız baş rahip ve değnek beşlisi. Bu baş rahip, bu bir erkek enerjisi buradan görüyorum. Bu bir baş rahip, bu bir eşiniz olabilir, babanız olabilir, hocanız olabilir. Sizden olgun, bilgili olan kişi ve bu kişiyle biraz gelecek haftada bir gergin ilişkiler görünüyor. Bakar mısınız? Bir anlaşmazlık olabilir. Bir konuda demek ki ya bu hoca, bir hocanız varsa o hocayla anlaşmazlık olabilir. Ya da babanızdan, eşinizden. Ve kartlarımız diyor ki bu anlaşmazlığı içine girmeyin diyor. Geri çekilin diyor. Şu an diyor ki bu küçük bir Küçük bir sorun görünse büyüyebilir ve büyük bir kriz açabilir. Onun için gelecek haftada kendinize hiçbir yüzleşmeye, kimseninle yüzleşmeyin diyor. Bir yüzleşme içine girmeyin. Çünkü yeterince stresli görünüyorsunuz. Bak yeterince stresli görünüyorsunuz ve bu durumunuzu yönetemiyorsunuz. Bak burada mahva büyücü kartımız var ama yönetemiyorsunuz diyor kartlarımız diyor bu durumu. Onun için mümkünse gelecek haftada bu baba, bu hoca, bak bu aziz bir erkek enerji görünüyor. O kişilerde evet bir fikir anlaşmazlık, senden farklı düşünüyorsa, bir konuda bir anlaşmazlık yaşıyorsunuz, sakın bunu uzatmayın. Çünkü büyük bir kriz olabilir. Bak o kişiyle aranızda bir soğukluk girebilir. Onun için demek ki buna saygı duymak, o kişinin fikir senden farklı düşünüyorsa, bir konuda anlaşamıyorsunuz. Bunu saygı duyun ve uzatmayın. Bir kavgaları, anlaşmazlıkları kavgaya çevirmeyin. Ve bir konuda yüzleşmeniz gerekiyorsa bunu gelecek haftada yapmayın. Çünkü biraz anladığım kadar stresli görünüyorsunuz. Gelecek hafta gergin görünüyorsunuz. Enerjiniz böyle çıkıyor. Çünkü biraz dinlemeniz ihtiyacınız var. Bazı yay burcu, evet kafanız çok karışık. Bak şu an aklınız karışık görüyorum. Ve biraz dinlemeniz ihtiyacınız var. Gücünüzü toparlamanız ihtiyacınız var. Büyücü kartı ayrıca bir şey başlanmaya düşünüyorsunuz. Bir şey yapmaya düşünüyorsanız burada bir önemli bir planlarınız var. Önce bu planları önceden yapmadan bir iyi dinleyin diyor. Bir kafanızı, gücünüzü toparlayın. Çünkü bu yeni yapacağınız şeyler yeterince gücünüz olmazsa, yeterince enerjiniz, yeterince kafanız rahat olmazsa bunu yaptığınız şeyler size mutlu etmeyebilir. Onun için kendinize iyi bir şey yapmaya düşünüyorsunuz. Bak büyücü kartı anladığım kadar bir şey yapmaya hazırsınız. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Ama yeterince hazır değilsiniz. Burada biraz yorgun, stres görünüyorsunuz. Mesela bir sınava gireceksiniz. Bir sınava, bir mülakata gireceksiniz. Önce biri iyi dinleyin. Bak stresli gitmeyin. Çünkü stresli gittiğiniz zaman biraz beklediğiniz şeyler alamayabilirsiniz. Bak burada bu stres bir karışıklık yaratabilir her alanda.
Onun için gelecek haftada yay burcu mümkünse dinleyin. Dinleyin. Her şeyde uzak durun. Bir kalabalıklardan uzak durun. Biraz anladığım kadar bir dinlemenize ihtiyacınız var ve bu dinlerseniz kendinize iyi hissedersiniz ve daha rahat bir şey, yeni bir projeleri, yeni bir şey yapabileceğinizi görüyorum. Şimdi bakalım özel hayatım. Özel hayatınızla ilgili bir ruh halet, ruhani destemiz. Bakalım neler söyleyecek gelecek haftanıza ilgili. Yalan. Bir yalan, bir yalan var burada, bilmiyorum ki. Karşılıksız aşk. Evet, demek ki bazı yay burcu karşılıksız aşk yaşıyorsunuz. Birileri sana bir konuda yalan söyledi. Düşünmek, evet, düşünme ihtiyacı var bir konuda. Düşünmeye ihtiyacın var. Bundan acı çekiyorsunuz görüyorum bazı yay burcu. Yalan bir ilişkiydi belki. Yalan bir ilişki de olabilir ve bu aşk karşılıksız, karşılıksız aşktı. Acı çekiyorsunuz nedense. Demek ki bu ilişki bitmiş olabilir. Bak evet, bu ilişki bitmiş olabilir. Kılıç dörtlüsü bunu söyler. Biraz kendinize böyle bir ilişki bittiyse karşılıksız aşk biraz kafanıza toparlamaya ihtiyacınız var. Bak her şeyi anlayacaksınız. Şu an başka bir dünyada yaşıyorsunuz. Kupa yedilisi görüyorum. Bir illüzyon dünyasında yaşıyorsunuz. Bak burada öyle söyleyeyim. Onun için dinlemenize ihtiyacınız söylüyor kartlarım. Ve bakalım kariyer iş para. Kariyer iş para yay burcu gelecek haftada. Kariyer iş para. Evet, kupa sekizlisi. Buradan bir değişiklikler görünüyor. Belki yeni bir şey yapmaya düşünüyorsunuz kariyerinize, işinize ilgili ama bak geleceğinize bir yere mi gitmek istiyorsunuz, bir şey değiştirmeye düşünüyorsunuz ama bunu bak önünüzde aydınlık değil görüyorum. Oradan bir bilmediğiniz bir şey var. Burada bir karışıklık var, net olmayan şeyler var ve güç kartı. Bir çabalar içindesiniz görüyorum. Bir çabalar ne demek? Bir zorluklar var. Demek iş yerinizde, işinizden ya da finans durumunuzda büyük bir zorluklar var. Ama bunu güç kartımız diyor ki bunun üstüne gelebileceğinizi görüyorum. Kadın izleyiciler için Kartlarımız diyor ki bu güç kartımıza bir anladığım kadar bir yeni bir hedefleriniz var. Ve bunu diyor iletişim sayesinde, doğru bir iletişim sayesinde, yumuşak iletişim sayesinde her şeyi halledebileceğini, kolay halledebileceğiniz. Erkek izleyiciler için bu kart, bu da sizin diyor ki biraz bir gücünüze sınıyorsunuz. Görüyorum burada bir şey çabalamanız lazım. Biraz fazla bir şey bak aydınlığa götürmek için biraz daha fazla çaba yapmanız gerekiyor. Ve bunu yapabileceğinizi kart söylüyor. Evet, tılsım şövalyesi ve para meseleleri görünüyor burada. Bir haberleriniz var para ilgili. Bir şey bitmiş, bir haberiniz var. Belki bir borçlarınız vardı. Bir şey zor bir şey size çok fazla bir uğraştı, size zorladı bir şey görüyorum burada. Haber alacaksın. Bu zor bir dönem bitti sizin için. Para iş konusunda İlerleme var. Evet, burada ayrıca bir kutlama var. Bir başarı var. Gelecekte bir güzel bir başarı var. Bu araba görünüyor. İki bir vakitte bir her şeyiniz yoluna bak. Bir ilerleme olacak para konusunda, iş konusunda. Belki bir şey satın alacaksınız, bir araç alacaksınız ikili bir vakitte. Ama bak etrafınızda çevre, bak işleriniz yoluna gidiyor diye. Bak araba kartı bir zafer, bir zoru başardınız diyor. Bir savaş yolunuza sonunda bir zafer görünüyor ve arkanızda insanlar görüyorum. O insanlar bu durumda hiç memnun değiller. Arkanızda iletişim yapıyorlar. Çünkü bir işinize başını bak iş para bir işinize eline aldınız yay burcu. İşinizi eline aldı, yönetiyorsunuz, başarı görünüyor ve arkanızda birileri bu konuda rahatsız oluyor. Çünkü arkanızda dedikodu yapıyorlar. Bir engel çıkartmaya çalışıyorlar ama yok, siz nasıl diyor, direksiyonunuzu elinize aldınız ve gidiyorsunuz, önünüzü açık. Arkanızda kim konuşursa ne yapıyorsa yapsın, onlar hepsi arkandan kalıyor. Evet, haberler var. Haberler var. Bak aslan adam ters çıktı. Bu ne demek? Bir durgunluk, iş para konusunda durgunluk. Bu durgunluk dönemimiz değişecek. Evet, bir şey bitti görüyorum. Bir sıkıntılar bitti ve yeni bir dönem başladı. Bak artık durgunluk dönemi bitti sizin için. Bir şey değişiklik görünüyor. Ve yeni bir dönem, imparatoriçe daha çok bereketli döneme giriyorsunuz. Daha çok bereketli döneme giriyorsunuz.
Ama ayrıca ya da bir işiniz vardıysa, bir mesela iş, para. Burada bir zorlayan bir durumunuz görüyorum burada. Bu durumu değişecek. Ve orada bir sıkıntılar sanki, bir karışıklıklar, aydınlık görünüyor orada. Bu sıkıntılar atlatılacak. Ve ayrıca gerçekten buradan bak yeni bir projeye başlayacaksınız arkadaşlar iş. Burada kafanıza iyi aynı kart çıkıyor. Yani karışıklık görüyorum bak, iki aynı kart. Çünkü yeterince streslisi ve bu stres hatalar yaptırabilir. Onun için iyi dinleyin. Gücünüzü toplayın. Bak bu dinlemek enerjinizi yükselecek. Başarınızı yükseltecek. Onun için bir şey yapacaksa bak yeni bir şey yapıyor. İmparatoriçe her zaman yeni bir şey, yeni bir proje bu bir görünüyor. Bu yeni bir şey başlayacaksın buna iş para konusunda. Önce bir dinleyin. Önce bir kendi önce sağlığınıza bakın. Bak sağlığınızı bu konuda bir şeyine başlayacaksa önce bir sağlığınıza bakın. Sağlığınıza bu konuda el veriyorsa değilse bir bunu önce bir sağlığınıza bakın. Sağlığınıza mesela sağlık sorununuz varsa önce onları halledin. Enerjinizi, gücünüzü toplayın ve ondan sonra bir başarı bekleniyor. Bak güneş kartımız burada ne demek? Sonunda bir başarı, yükseliş. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. İnşallah güzel bir hafta geçirsiniz. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.